Para Bilgi kanalı izleyiciler, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Evet, bugün cumartesi, endeks kapalı ve hafta sonu olmasına rağmen sizler için Borsa İstanbul'dan haberler vermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, otuz iki milyarlık dev bir yatırım iptal edildi. Yatırımcılar hayli bundan üzüldü çünkü daha önce lansman yapılmış ve özellikle hem siyasi kanadın hem iş çevrelerinin büyük önem verdiği bir yatırımdı. Maalesef şu an için ertelendi ya da iptal edildi diyebiliriz. Ankara'da gerçekleştirilmesi planlanan batarya hücre üretimi yatırım, yatırımı ile ilgili olarak kapı açıklamada bulunan Koç Holding, batarya yatırımı için zamanlamanın uygun olmadığı sonucuna ulaşıldığını bildirdi. Koç Holding, batarya hücresi üretim tesisi yatırımına ilişkin açıklama yaptı. Koç Holding'in kamu aydınlatma platformunda yer alan açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Koç topluluğunun katılımı ile Ford Motor Company ve L G Energy Solution tarafından Ankara'da gerçekleştirilmesi planlanan batarya hücre üretimi yatırımı ile ilgili olarak yapılan değerlendirmelerde mevcut elektrikli araç penetrasyonundaki gelişme dikkate alınarak batarya yatırımı için zamanlamanın uygun olmadığı sonucuna ulaşılmış ve yirmi bir Şubat iki bin yirmi üç tarihli açıklamamıza konu niyet mektubu feshedilmiştir. Batarya yatırımı gelecekte değerlendirilecek. Ford ve Koç Holding olarak Ford Otosan'ın Kocaeli fabrikalarında elektrikli araç üretimine yönelik çalışmalarına desteğimiz devam edecek olup, elektrikli araç piyasa dinamiklerindeki gelişmelere göre gelecekte batarya hücre yatırımı değerlendirilebilecektir. Peki arkadaşlar, bu iptal edilen yatırım nasıl bir yatırımdı? Şöyle ki Avrupa'nın batarya üssü konumunda olacaktı. Ee, daha önce Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bizzat verdi bu müjdeyi. beş Kasım'da Ford Otosan'ın yeni fabrika açma törenine katılan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan burada yaptığı konuşmada, daha beş Kasım arkadaşlar, elektrikli araç bataryasına yetmiş gigabayt saat üretim kapasitesi şimdiden ulaşmış bir ülke olarak en geç iki bin otuz yılında Avrupa'nın batarya üretim üssü konumuna gelmekte kararlıyız demişti. Koç Holding, Amerikalı ortağı Ford Motor Company ve Güney Kore'nin ünlü yüksek teknoloji şirketi L G ile bir araya gelecek. Ankara'da dev bir bataryası, batarya fabrikası kuracaktı. Yatırım tutarı otuz iki milyar doları bulacaktı ve fabrikanın tamamlanmasıyla Türkiye, Avrupa elektrikli araç pazarında batarya üretiminde en önemli oyunculardan biri haline gelecekti. Evet, maalesef bu yatırım arkadaşlar şu anda askıya alınmış, sebep olarak da e, elektrikli araç piyasa dinamiklerindeki gelişmelere göre diyor. Gelecekte batarya hücre yatırım değerlendirilebilecektir. Yani sebep aslında pek fazla da bildirilmemiş.
E, siyasi mi, üretimsel mi, dünyada şu anda para arzında yaşanan büyük bir sıkıntılardan mı kaynaklanıyor bilemeyiz tabii ki. Ee, ama Koç Holding'in otuz iki milyarlık dev yatırımı iptal edilmiş. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz, teşekkürleriniz bu kanalın devamını, bu haberlerin devamını sağlayacaktır. Bize yardımda bulunmuş olursunuz. Lütfen bunu da esirgemeyin. Selamlar, saygılar.